Fem-i Muhsin Bölüm 124, Sayfa 394. Pirimiz Abdülkadir Geylani Hazretleri, Ya Rabbi, bizi senin zati şerifin için sevmediğimiz insan topluluğu ile bir araya getirip azap etme buyuruyor. Allah onlara da hayırlar versin. Rabbimiz, Kur'an kendi lisanımla kullarıma kendimi bildirdiğim kitaptır. Kendimden haber verdiğim ve alemi nasıl kurduğumu anlatıyorum buyuruyor. Rabbimiz, El insanu sırri ve ene sırrehu. İnsan benim sırrım, ben insanın sırrıyım. İnsanda kendimi anlatıyorum buyuruyor. Rabbimizin bize bu kadar muhabbeti varken sen onu bırakmışsın, Mao demişsin. İnsaf yahu. Her şekil ve sıfat haktan gözükmüştür ve bunun ispatı Kur'an'dır. Fukara kalbine dokunma. Fukara denince parası var mı yok mu ona bakarlar. Bu yüzden Ramazanlarda fukarayı sevindirin, onlara verin derler. O da iyi bir şeydir, arzu ve emirdir. Onlardan fukaralığı meslek olarak almış olanlar da var. Fukara için Süreyya Hazretleri, fukara kalbine her kim dokuna, dokuna sinesi Allah okuna. Ey can, ey bi kes ve bivaye insan, nedirem kulak ver. Balada muharrer fukara kelimesini fakir manasına alma. Fakirden murat, meratib-i uluhiyete sahip ve malik, sıfatiyun evliyaullah olsa gerektir buyuruyor. Fakat sen senliğinden kurtulmadığından Evliyaullah hazeratını tanımak senin için muhal, ender muhal bulunacağından onların kalplerine dokunamazsın. İleri geri hüküm yürütemezsin. O zaman onun kalbine dokunursun buyuruyor.
Allah'ın ilahi ahlak ve sıfatına mazhar olmuş kimse, seni şüphesiz ilahi ahlakıma mazharı tam kıldım ve seni bütün sıfatlarım üstünde sıfatta sildim buyuruyor. Yani bütün sıfati makamlardan geçip zati makama erdirdim. O kimse o zaman ne olur? O zat yalnız kendi vücudundan anlatır. Ondan söyler. Aldığı ilhamı dile getirir. O kelamı eder. Sen ona iltica ettiğin zaman doğrusun. Fakrim, fahrimdir buyurdu. Yani fukaralığım, Allah ile beraber oluşum iftiharımdır buyuruyor Peygamberimiz. Süreyya Hazretleri, Muhittin Arabi Hazretlerinin eserlerini okumakla noktayı külden bahsedersen hatadır. Çünkü sen okuduğunu söylüyorsun. Ben ise vücudumda yaşadıklarımı söylüyorum buyuruyor. Yine ey can, efali ve sıfati evliya şöyle bir yanda dura. Zati kümmeliğini evliyaullah ne zan olunuyor ki lazımı veçhiyle ehemmiyet verilmiyor. Yani sen ne zannediyorsun? Zati veli her şekilde göründüğü için efali ve sıfati veliyi nazarı itibara alıyorsun. Tabii ki onlar da velidir. Ve peki sen zati veliyi ne zannediyorsun buyuruyor. Dini İslam'da terakki etmek daha evvelki sohbetlerde belirtildiği üzere bir medrese yolu, bir de seyri sülûk dediğimiz yani ilahi bir rehbere öğrenci olmak ve maneviyatta onunla beraber yürümek şeklinde olduğunu söylemiştik. İmam-ı Hazreti Hasan ile Muaviye arasında bir anlaşma var. Hazreti Ali Efendimiz'den sonra Küfe'de kendisine yani Hazreti Hasan'a biat ettiler. Sen bizim halifemiz ol dediler ve halife olarak seçtiler ama Muaviye sonradan caydı. Epey mücadeleden sonra Hazreti Hasan bir ordu teşkil etti ve Küfe'ye gönderdi. Komutan öldü dediler ve yanındaki askerlerden bozuk sesler çıktı. O zaman Hazreti Hasan bir karar aldı. Askerler Iraklıydı. Onun için bu Iraklı askerlere itimat edilmez buyurdu. Bunun üzerine Muaviye'den anlaşma istedi. Kan dökülmemesi için görüşme istedi. Ve anlaşma ile halifeliği ona verdi. Ancak vaki anlaşmada aynen bu kelime kullanılmıştır.
Hilafeti süveriye yani zahiri idare, yani mülki amirlik, bunları bile birçok şartlarda devretmiştir Hazreti Hasan. Bu şartlar içinde Muaviye müminlerin emiri olarak anılmayacaktır. Mülki amir bir nevi vali olarak anılacaktı. Hayatı boyunca, yani kaydı hayat süresince Muaviye bu makamda kalacak. Hazreti Ali'ye ve Ehli Beyt'e asla kötü söz söylemeyecekti. Böyle kayıtlarla devretmiştir. Muaviye bu kayıtlara, bu anlaşmalara iltifat etti mi? Hayır, etmedi. Kendi ölünce oğlu Yezid'e kalsın diye anlaşmalara aykırı birçok işler yaptı. Yani babadan oğula kalsın diye. Ve Peygamber Efendimiz'e, ashabına ve Hazreti Ali ve yakınlarına karşı kötü konuşma dendiği halde o, camilerde ileri geri konuştu ve konuşturdu. Bu düşüncede olanlar bu yolda yürümüşler ve halifeliği dünyevi saltanatmış gibi babadan evlada devretmişlerdir. Bu usulü zamanla dergahlara da intikal ettirmişlerdir. Böylece dergahlar evladiye dergahlar oldu. Evladiye dergah usulü yürüdü. Bu iş Sultan Mahmud'a kadar geldi. Sultan Mahmud emir vermiş ve bunun kaldırılmasını istemiş. Şeyhülislam, bunun kaldırılmaması, aksi takdirde siyasi kargaşa çıkar demiş. Siz bunların evladiye dergahlarını kabul edin. Bir müddet sonra bunlar kendiliğinden kalkar, halk bunları reddeder demiş. Nitekim de öyle olmuştur. Medrese ehli daima ehli hal sahiplerine musallat olmuşlardır. Bekrül Cezbi Hazretlerine, Niyazi Mısri Hazretlerini sürmüşler. Bunun gibi daha birçoklarını sürmüşlerdir. Çünkü doğru adam, ehli hal zat. Böylece hak yakınlığı bulmuş kişileri sağa sola sürdüler. Sen bir fakir kalbine dokundun, o Allah'a bir niyaz etti. Hepsini kaldırdı. Allah bir sevgilisi için hepsini kaldırdı.
Sayfa 397.